EDİRNE'NİN köylerine hizmet seferberliği sürüyor. Edirne Valisi Yunus Sezer, köylerde altyapıdan üstyapıya, sulama yatırımlarından tarımsal desteğe kadar geniş kapsamlı bir hizmet seferberliği yürüttüklerini söyledi.
Ama adamın yüzü gülüyor bak. Bir hizmet seferberliği var. Allah'a şükür hem özel idare imkanlarını kullanıyoruz, hem bakanlıklarımız destek oluyorlar. Buradan Sayın Vekilimiz de burada. Bütün bakanlıklarımızın bize desteği var. Çevre Şehircilik, Enerji Bakanımız. Edirne'ye karşı herkesin bir pozitif yaklaşımı var Cumhurbaşkanımızın. Bunları da biz kullanıyoruz burada. Şu anda belki de Türkiye'de parmakla gösterilecek bir hizmet yapıyoruz. Geçen yıl iki yüz kilometre sıcak asfalt hedefi koymuştuk. Ee, özel idare olarak yapalım diye. Ve e, bunu hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında stabilize sati kaplama dediğimiz yollarımızı da yapıyoruz ki yüz kilometreyi geçti. Hedefimiz şudur. E, önümüzdeki yıl itibariyle hemen hemen bütün grup yolu dediğimiz köy yollarımızı sıcak asfaltla buluşturmak. Diğer taraftan da köylerdeki kilit parkedir, işte köylerin küçük sulama sistemleridir, büyük sulama sistemleridir. Bunu da D S İ ve özel idareyle beraber devam ettiriyoruz. Ee, sabah Hafsa'daydık. Orada da bahsettim köyümüzde. Deprem olmasına rağmen e, burada Çakmak Barajı'nı bu sene bitirdik ve su alacağız. Ee, çok büyük bir yatırım yapıldı oraya. Yine yıllardır beklenen Çömlekköy Barajı'nın ihalesi yapıldı ve inşallah önümüzdeki yıl büyük oranda orası da tamamlanmış olacak. Ve orada da su tutacağız. Burada su olduktan sonra tarım kolay. Bir taraftan Meriç sulama sistemleri, buradaki Hamzadere'deki sulama sistemleri de hızlı bir şekilde devam ediyor. Biz tarımı desteklemek istiyoruz. Tarımla ilgili olarak Edirne'miz tarımı seviyor. Biz de elimizden geldiği kadarıyla altyapıyı tamamlayarak sulama sistemleriyle beraber sizlere destek olmak istiyoruz. İnşallah bu doğrultuda da hizmetlerimiz devam edecek. Ee, bu manada Tarım Bakanımız da inşallah İpsala'ya gelecek çeltik üretiminde. Orada da her geldiğinde bir projenin inşallah e, sözünü veriyor. Özellikle büyük sulama projelerinin. E, bizim eksik kalan işlerimizi de İnşallah geldiği zaman yine bahsedip sürekli görüşüyoruz. Orada bunu da e, gerçekleştirmiş olacağız.